Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'd. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz içinde bulunduğumuz siyasi ortamdan ve İsrail'in vahşet ve cinayetlerinden ve güttüğü amaç, özellikle Netanyahu'nun açıklamaları, en çok üstüne durdukları işte bunun bir Haçlı Savaşı, bizim Kur'an'da veya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetinde bildirdiği üzerine Melhame-i Kübra veya Evanjelik Hristiyanlarca Armageddon ve Yahudilerce Armageddon denilen ahir zamanda kıyamet savaşı olarak tarif edilen mesele üzerine duracağız. Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Kerim'in e, tabiri caizse kıyasını ve bununla alakalı Yahudilerin ve Siyonistlerin ve Evanjelik Hristiyanların meseleye bakışı üzerine duracağız. Çünkü İncil ve Tevrat'ta ağırlıklı olarak ele alınması gereken konulardan biri olarak görülmek, görmekteyiz. Kıyameti yaşatacak olan bir savaş, yani Armageddon'u, Armageddon insan yönetimiyle Tanrı arasında gerçekleşecek son safha, yani dünyanın yıkılmadan önce insanoğlunun son savaşı olarak tarif ediliyor. Armageddon Savaşı veya sözcüğü Tevrat'ta sadece bir kez zikredilmiştir. Vahiy on altı on altı ayette geçiyor. Vahiy'de kitap, Vahiy kitabında şöyle bir ibare geçiyor. Yeryüzünde bütün kralların İbranice Armageddon denilen yere mutlak güce sahip Tanrı'nın büyük gününde yapılacak büyük bir savaş olarak tarif ediliyor. Ve bu savaşın Vahiy kitabı on altı on dörtte böyle zikrediliyor. Yani tabiri caizse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahir zamanda kıyamete yakın bir dönemde Melhame-i Kübra ve onun yönetimi Hristiyanlar ve Yahudilerle olacak olan savaştan bahseden hadislerin yanında bir de Tevrat ve İncil'de Armageddon, bir de özellikle evanjelik Hristiyanlar dediğimiz bu aşırı savaş yanlısı, Orta Doğu'da kaos çıkarmak isteyen ve kıyamete toplumu hazırlamak isteyen Hristiyan toplumunun üstüne durduğu meselelerden biri. Onun için Armageddon Hristiyanlıkta, Müslümanlıkta ise benzer bir şekilde Melhame-i Kübra olarak zikredilir. Büyük savaş burada Mesih ve Deccal arasında olacağı söylenir. Hristiyanlar Mesih Hazreti İsa olarak kabul eder ve kıyametten önce İsa Mesih Gelecek ve Tanrı'nın yardımıyla Deccal'ı ve ordusunu mağlup edecek. Hatta İncil'de şöyle bir Armageddon bahsi vardır. Fakat şunu anla ki son günlerde sıkıntılı zamanlar gelecek. Zira insanlar benliklerine parayı, gururu, kendi beğenmişliğini, sövgüye, ukalalığa düşkün, ebeveynlerine itaatsiz, nankör, günahkar, zalim, öfkeli, öfkesine yenik, müfteri, sefih, gaddar, iyilik düşmanı, hain, pervasız, gururla şişkin, Tanrı sevmekten çok hazlara düşkün, dinin kudretini inkar ederken onun sadece biçimini gözetleyeceklerdir. Bu insanlardan yüz çevir. O günlerin hemen sonrasında güneş kararacak, ay ışığını vermez olacak, yıldızlar gökten düşecek, göksel güçler sarsılacak, yeryüzünde son savaş olduğuna inanılan ve bu savaştan sonra kıyamet kopacak ve yaratıcıya hesap verilecek. Rabbin kendisi bir emir çağrısıyla, beş meleğine seslenmesiyle ve Tanrı'nın bu borazanıyla gökten inecek. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek. Selanikliler dört. Bab on altıya on yedide bu Tevrat'ta geç, yani İncil'de geçen bir ibaredir. Onun için Onun için mesela şöyle bir kaide var. Dikkat ederseniz aslında bugün Siyonizmin gururu, kibri, o sapkın anlayışı, Allah tanımaz, ukala, onların sövgüleri. Yani burada Selanikliler İncil'de geçen Armageddon'un oluşma süreci birebir bütün hadis ve rivayetlere baktığımız zaman bugün bahsedilen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam daha ahir zamanda olacak olan kıyamet alametlerinden önceki o dönemi net olarak anlatıyor. Bundan sonra kıyamet olacak, İsa inananları Hristiyan ve Yahudiler cennete gireceklerdir. Bu Protestan evangelist inanç aslında yeni değildir. İncil'in vahiy kitabında yer alan şu ifadelere dayanmaktadır. Bin yıl dolunca şeytan zincirlerinden çözülecek. Yani Deccal. Bizim mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamete yakın bir dönemde Deccal bir adada hapsedildiğini, zincire vurulduğunu, orada büyük bir yani tutulduğunu söylüyor ve kıyamete yakın bir dönemde onun zincirlerinin açılacağını söylüyor. Ee, aynı keza Protestan, Evangelist ve Evangelik Yahudi ve Yahudi ve Hristiyan topluluklarına göre ise şeytanın zincirlerini çözeceğini ve yerin dört köşesinden olan milletleri, ki bu milletler kimlerdir? Goklar ve Magokları sapıttırmak ve onları cenk için bir araya toplamak üzere çıkacaklardır. Onların sayısı denizin kumu gibidir. İncil'de Vahiy kitabında yedi ve sekizde böyle zikrediliyor. Aynı keza Vahiy on altıda şöyle bir ibare vardır. Üç kötü ruh kralları Armageddon denilen yere topladılar. Yani üç kötü ruhtan kastolunan kimdir? Üç kötü ruh bugün işte tab- tabiri caizse Amerikalılar dediğimiz Arapların ataları, Asur veya Babiller dediğimiz Kürtlerin ataları, bir de Yahudi toplumunun düşmanı olan diğer topluluklar olarak Mısırlılar zikredilir.
Bunların Armageddon'da toplanacağını ve Yahudi ve Hristiyanların kuracağı bir ittifakla hepsinin yenileceğini, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gökten ineceğini, Deccal'i yok edip öldüreceğini, bunun neticesinde yani Armageddon'un gerçekleşeceği, bu Armageddon dediğimiz bugün tabiri caizse bizim sünnette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zikrettiği Amik Ovası'ndaki Amik Ovası Bab bölgesinde bir tepeciğin ismi olarak söyleniyor. Hatta bir höyük ismi olarak zikredilir. Onun için Kitab-ı Mukaddes'te Yahudilere düşmana karşı korkusuzca yürüme, yendikleri düşmanların putlarını yıkma ve onlarla evlenmeme ve onların onlara acımama ve öldürmeleri konusunda buyruklar vardır. Ve bu buyrukların neticesine dikkat ederseniz Benjamin Netanyahu'nun açıklamaları da o boyuttadır. Diyor ki bu Yeşaya kehanetlerin gerçekleşme sürecidir. Bu kastolunan nedir? Kıyamet Savaşı Armageddon olarak zikredilir. Hatta buradaki Gog ve Magog dediklerimiz bizim ayette zikredilen Yecüc ve Mecücler olarak zikredilir. Yani kıyametten önce çıkacak ve Müslümanların mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerde bir de ayette zikredilen Yecüc ve Mecüc toplulukları olduğu söylenir. Hatta onların inancında Armageddon'dan önce Armageddon'un şartları da zikredilmiş Yahudiler ve din alimlerince. Yahudi din adamlarının İsrail devletinin kutsal kitapta belirlenmiş sınırlarının hangi bölgeleri kapsayacağı hususunda en geniş yorum şöyledir. Hatta mesela Armageddon'un gerçekleşmesi için Evangelik veya Evangelist Yahudiler ve Hristiyanlar şu inanca sahiptir. Üç şey gerçekleşmeden kıyamet kopmayacaktır. Birincisi Büyük İsrail kurulmalıdır. Büyük İsrail sınırları da Doğu Ürdün'den Suudi Arabistan büyük bir bölümü, Kuveyt, Fırat Havzası'nın komple hepsi ve Irak'ın bir kısmı, güneyde Sina Yarımadası, Kahire ve Mısır'ın da bir bölümü, batıda ise Kıbrıs, kuzeyde ise Lübnan ve Suriye ve Türkiye'nin Van Gölü'ne kadar, aynı keza Amik Ovası, bugün Mersin topraklarına, Kahramanmaraş sınırlarına kadar olan bölgelerin yeniden Büyük İsrail topraklarına katılması söz konusudur. Çünkü onların inancına göre önce bu gerçekleşmek zorunda. Bunun gerçekleşmesi için de bu alanda dikkat ederseniz Büyük Orta Doğu Projesi, B O P dediğimiz projenin amacı ve gayesi bölgeyi bölmek, bölünen devletleri parçalamak, zayıflatmak, sonra bunların üzerinden bir devlet kurmak ve bu, bu devlet zayıflaşmış, parçalanmış, küçülmüş olan devletlerin silahları ve mühimmatları ve devlet gücü ve ordusu ve teknolojisi zayıflayacağı için, zayıf bir konuma düşeceği için Yahudilerin daha rahat onlarla savaşacağı söz konusu. Hatta dikkat edersen şu anda mesela son dönemlerde İsrail'in Davut Koridoru dedikleri bir projeleri vardır. Yani Suriye'yi Lübnan'ı tamamen Irak ve İran'dan ayırma, Kürtleri de bu koridor içerisinde ta İsrail'in Golan bölgesine kadar götürüp P K K ile yani P Y D veya diğer unsurlarla beraber burayı kapatmak, orayı İsrail'e bağlayıp o zaman bölgedeki bütün enerji akışını, petroldür, şudur budur, bunları denize onun üzerinden ulaştırmak. Yani tabiri caizse yani şu evangelik e, Hristiyanların en büyük projesi nedir? Bütün Orta Doğu'daki petrol, yeraltı ve yerüstü zenginliklerini İsrail'e bağlamak, İsrail'i bölgenin hakim gücü haline getirmek, bölgedeki devletleri bölmek, onları parçalamak, içlerine fitneler sokmak ve bunun üzerinden Büyük Siyon, İsrail devletini kurmaktır. Onun için iki binden sonra, hatta dikkat ederseniz doksan birden hatırlıyorsan George Bush vardı. iki binden sonra da iki bin birdeki W. Bush, Bush diyorlar. Yani onun oğlunun da söylediği bir şeydir. Bu bir Haçlı Savaşı'dır. Aslında evangelik Hristiyanların şeyi nedir? Haçlı Savaşları. Yani bu üç parmak onların sembolüydü. Çıkıp da iki bin birde işte Dünya Ticaret Merkezi vurulduğu zaman dünya eski dünya olmayacak. Orta Doğu'daki devletler hesap verecek. Yeni Orta Doğu projesi gelecek. Hiç kimse, hiçbir devlet eskisi gibi kalmayacak. Bunu açıkça ve net olarak söyledi ve gerçekten de o günden sonra gittikçe Orta Doğu'da kaos, bölünmeler, devletlerin zayıflaması, güçlerini yitirmeleri, orduların güçlerini yitirdiği gibi devletlerdeki savaşların gittikçe insansızlaştırma, insan nüfusunu azaltma yöntemlerine başvurduklarını biliyoruz. Bugün düşünün ki Suriye'nin nüfusunun yarısından fazlası yok. Irak'ın da çok yerinde zaten ehli sünnette neredeyse insanların yarısını katlettiler, şehit ettiler. Bir kısmı da artık ülkeyi terk etti. Çok yerlerde çöl konumundadır. Yani gittikçe zayıflıyor. Onun için iki binli yıllardan sonra bu evangelik Hristiyanlar ve Yahudiler beraber hareket ederek Orta Doğu'da kaos, Orta Doğu'da sorun çıkarma yollarına başvuruyor. Çünkü bunların inancına göre İsa Mesih'in gelmesi için üç şeyin yerine getirilmesi gerekmektedir. Bunlar bir, vaat edilen toprakların bütününü birleştirip Büyük İsrail Devleti'nin kurulması. İki, Kudüs'ün o Büyük İsrail Devleti'nin başkenti yapılması. Dikkat ederseniz ilk Kudüs'ü İsrail'in başkenti kabul edenler gene evangelik dediğimiz Yahu, Hristiyanlardır. Özellikle bunun başını da Amerikan emperyalizmi çekiyor. O kabul etmiştir. Üçüncüsü Mescid-i Aksa'nın yıkılıp yerine Süleyman Mabedi'nin yeniden inşa edilmesi ve bölgeye kaosun hakim olması ve bu kaostan da tabiri caizse Siyonizmin ve evangelik Hristiyanlığın nemalanması, bunun üzerinde bu kastettikleri Armageddon Savaşı'nı ve Kıyamet Savaşı'nı başlatmak istiyorlar. Fundamentalist Yahudiler ve evangelik Hristiyanlara göre İsa Mesih'in dönmesi ve krallığını kurması için Orta Doğu'nun İsa Mesih'in dönüşüne hazırlanması gerekiyor. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam geldiğinde ki o dönemdeki Yahudiler bir iktisat sahibiydi, bir devletleri vardı, Herod başındaydı.
Onların döneminde olduğu gibi olmasını istiyorlardı. Ve bunun için ne yaptılar? Fırat ve Dicle arasındaki bu havzalarda kaos çıkardılar. Müslümanları birbirine düşürdüler. Devletlerin içerisinde sorunlar çıkardılar. Yani mesela halkları ezme, asimilasyon, zulüm politikaları, haksız tutumlar neticesinde bölgede ister istemez bir huzursuzluk ve buna benzeyen şeyler söz konusu olunca doğal olarak fırsat Siyonizme doğdu ve şu anda onu gerçekleştiriyor. İnanın ki eğer o Amerika'nın ikinci projesi, yani enerji akışını Davut Koridoru üzerinden İsrail'e ulaştırma projesini gerçekleştirirse bölgede önümüzdeki süreçte yeni kaosların haberleri gelecek yani. Onun için bunun açık ve net olarak çalışıyorlar. Onlar Armageddon diyor, biz de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerde bildirdiği üzerine Melhame-i Kübra büyük savaş olarak zikrediyor. Çünkü kıyametten önce İnsanoğlunun azgınlığı, haddini aşması, Siyonistlerin zulüm ve istibdatı neticesinde Allahu Teala'nın insanoğlunun istibdatı ve zulmü ve Orta Doğu işgali neticesinde bir savaşın çıkacağını söylüyor ki bununla alakalı bütün kutsal metinlerde zikreder. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamete yakın bir dönemde Yahudilerle savaş olmadığı müddetçe, Yahudilerin bu ümmete musallat olmadığı müddetçe kıyameti kopmayacağını açık ve net olarak bildiriyor.